Bir gün olur sen de beni Bir gün olur sen de beni Unutursun, unutursun Zaten kalmışım yalnız sen de bir gün unutursun. Sen de bir gün unutursun. Şu dalların ovlasına çekip gitsem yaylasına. Kuşlar döndü yuvasına Sende bir gün unutursun Şu dağların ovasına Çekip gitsem yaylasına Kuşlar döndü uasna sende bir gün unutursun yollar uzun uzar gider yollar uzun uzar gider deli günün feryat eder Geçer ömür geçer gider Sen de bir gün unutursun Sen de bir gün unutursun bu feryadım yasa döndü Yaz baharım kışa döndü Geçti ömrüm boşa döndü Sende bir gün unutursun Bu feryadım yasa döndü Yaz baharım kışa döndü Geçti ömrüm boşa döndü Sen de bir gün unutursun Bu feryadım yasa döndü Yaz baharım kışa döndü Geçti ömrüm boşa döndü Sende bir gün unutursun